Çok kolay bir baklava. O kadar kolay ki nişastasız, uğraştırmasız, kolayın da kolayı, en kolayı. <laughs> Evet, sütümüzü de koyduk. Bir yemek kaşığı sirke. Açmak yok, oklava yok, nişasta yok. Sıvı malzemelerimizi koyduk. Sıvı malzemeleri koyduktan sonra bir karıştıralım. Filiz ablam çok beğeneceksin bunu. Nişastasız. Gerçekten senin için yaptım. Bunu da araya koyacağım. Sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra bir fiske tuz atın.